31 Mart yerel seçimlerine kısa bir süre kala İYİ Parti'de çalışmalar hız kesmeden devam ediyor. CHP ile yapılan işbirliği görüşmeleri sonrasında açıklanacak adaylar merakla bekleniyor. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, partisinin grup toplantısında önemli açıklamalarda bulundu. Akşener ekonomiye değindi, birkaç televizyon dışında sözlerimizi veren yok dedi. Bozkurt MHP'ye aittir sözlerine sert tepki gösterdi.
İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, partisinin grup toplantısında önemli açıklamalarda bulundu. Öyle bir medya duvarıyla karşı karşıyayız ki birkaç televizyon dışında sözlerimizi veren yok diyen Akşener, Türkiye gerçeği bu diyerek eleştirilerde bulundu.
Aslında bu selamlama faslına eksik başlıyorum. Bu sözlerin ardına bir de ekran başında bizleri izlemekte olan vatandaşlarımız sözünü eklemem gerekiyordu. Ama öyle bir medya duvarıyla karşı karşıyayız ki birkaç kanal dışında sözlerimizi milletimize duyuran yok. Meclis TV mecburen veriyor, onu da ara ki bulasın. Bu iktidarın gerçeği, Türkiye gerçeği işte bu. Gerçek ama anlatılan başka. Bakın 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'ydü. Ve bu vesileyle mesleğini hakkıyla yapan tüm basın mensuplarını, basın çalışanlarını kutluyorum. 10 Ocak gününe denk, 10 Ocak gününe dair Sayın Cumhurbaşkanı ne dedi biliyor musunuz? Son 16 yılda uyguladığımız reformlar basının demokratik ve özgürlükçü bir yapıya kavuşmasına vesile olmuştur. Şaka gibi ama aynen böyle söyledi. Bu bahsedilen yer neresidir bilmiyorum. Ama Türkiye olmadığı kesin. 5 milyon oy almış ve mecliste grup kurmuş partimize. Ağır sansür uygulanan bir Türkiye'de basın özgürlüğü ve demokrasiden bahsetmek ancak mizaha konu olur.
Akşener ekonomiye de değinerek eleştirilerini sürdürdü.
Bakın, lafa gelince ekonomide her şey tıkırında. Ama milletimizin gerçek gündemi ekonomi. Neden? Çünkü çarşıda, pazarda anlatılanı değil, gerçeğin kendisini yaşıyor. İktidar istiyor ki millet onların anlattıklarını konuşsun. Ama milletimiz gerçeği, yani ekmeğini konuşuyor.
Milletin gündemi hayat pahalılığı, geçim darlığı ve işsizlik. Milletin gündemi aş, milletin gündemi iş, milletin gündemi ekmek. İktidar sürekli geçen yıllarda yaptıklarını anlata dursun, bugünkü tablo ortada. Enflasyon 16 yıl aradan sonra yeniden %20'nin üzerinde. İşsizlik tüm zamanların rekorlarını kırıyor. Resmi makamlara göre 4 milyon işsizimiz var. İş bulmaktan ümidini kestiği için başvuru yapmayanları da eklediğimizde rakam 6 milyon işsiz gencimize ulaşıyor.
Parti grubunda gündeme ilişkin değerlendirmelerde bulunan İYİ Parti lideri Meral Akşener, bir taraftan da partisinin belediye başkan adaylarını açıkladı. Akşener'in kürsüye çağırdığı isimler arasında özellikle Kastamonu adayı Levent Dikmen heyecanıyla salondaki partilileri şaşırttı. Sahnede peş peşe ülkücü işareti yapan Dikmen'i Akşener zor sakinleştirdi.
Sayın Levent Dikmen, Kastamonu Belediye Başkan adayımız. Ay hepsinden hızlı başkan çıktı. Ay yok yapamam.
Bozkurt MHP'ye aittir sözlerine sert tepki gösteren Akşener, asıl zillet özgürlüğün sembolü Bozkurt'un işaretini yapabilmek için izin istemektir dedi.
Buradan sesleniyorum. Asıl zillet nedir biliyor musunuz? Türk milletinin binlerce yıllık değeri, kıymeti, bozkurt işareti yapabilmek için Türk milliyetçiliğini ayaklar altına alanlardan izin almaktır.